Seccaden kumlardı. Devirlerden, diyarlardan. Gelip göklerde buluşan ezanların vardı. Mescit mümin, minber mümin. Taşardı kubbelerden tekbir. Dolardık ve mübarek geceler dualarımız geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapıya gelenler ya Muhammed uzakta yakında mümin döndüler kapından. Besmele, ekmeğimizin bereketiydi. İki dünya, aziz ümmet, Muhammed ümmetiydi. Konsun yine pervazları güvercinler. Hey, Hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır gelin ey Fatiha'lar. Yasinler. Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi. Ey garipler garibi. Düşkünlerin kanadıydın. Yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi? Günler ne günlerdi ya Muhammed? Çağlar ne çağlardı? Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı. Ve bir günkü gaflet çöller kadardı. Halime'nin kucağında, Abdullah'ın yetimi, Amine'nin emaneti ağlardı. Hatice'nin goncası, Ayşe'nin gülüydü. Ümmetin göz bebeği, göklerin Resulüydü. Elçi geldi, elçiler gönderdi ruhunu Allah'a elini ümmetine verdi. Beşin yurdun Yuvan, Mekke'de bunu alırsan Medine'ye geçerdin. Biz bu dünyadan nereye göçelim ya Muhammed? Yeryüzünde riya inkar, kıyanet altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar, Ebu Leheb öldü diyorlar. Ne atlar ezberledi. Ey Nebi, Ebu Leheb ölmedi. Ya Muhammed, Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada? Mevlidine hayran kulaklarımız. Ne atlar ezberledi ey nebi. Adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor. Artık yolunu unuttu ayaklarımız. Kabe'nin siyahlar yıkamıştı. Ya Muhammed, bugünkü kadar. Haset, gururla savaşta. Gurur, Kaf Dağı'nın Onu da yaralarlar kanadından. Gelse bir şefkat meleği. İyiliğin türbesine Türbedar oldu iyi. Vicdanlar sakat, çıkmadan yarına. İyilikler getir, güzellikler getir, Adem oğullarına. Şu gördüğün duvarlar ki, şu gördüğün duvarlar ki, Kimi taiftir, kimi Hayber'dir. Fethedemedik ya Muhammed. Senelerdir. Ne doğruluk doğru. Ne iyilik iyi. Bahçende en güzel dal unuttu yemiş vermeyi. Günahın kursağında haramların peteği. Bayram yaptı yabanlar, semavayı boşaltıp sareyi dolduranlar. Altına hendeklerden bir atlayışla aşırdı aşıranlar. Ağlasın Yesri, ağlasın Selmanlar. Gözleri perdeleyen toprak, yüzleri sert topraktı. Yere dökülmeyecekti ey nebi, yabanların gözünde kalacaktı. Konsun yine pervazlara güvercinler, huğulara karışsın amin mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler. Ne oldu ey bulut? Gölgele din başlar. Hatırında mı ey yol? Bir aziz yolcuyla aşarak dağlar taşlar. Kafile kafile kervan kervan şimale giden yoldaşlar. Uçsuz bucaksız çöllerde yine izler gelenlerin yollar gideceklerindir. Şu tek bir getiren mağara örümceklerin değil peygamberlerindir meleklerindir. Örümcek ne havada, ne suda, ne yerdeydi. Hakkı göremeyen gözlerdeydi. Su kuytu cinlerin, perilerin yurdu mu? Şu yuva ki bilinmez, Kuşluk kuşların Hüt hüt müdür, güvercin mi, kumlu mu? Kuşlarını bir sabah Medine'ye uçurdu mu? Ey advada yatan ölü, bahçemdaşlı dünyanın en güzel gülü. Hatırın uyusun çöllerin ılık kumlarıyla örtülü. dinleyene hala çöller ses verir. Ya Leyl susar, uğultular gelir. Mersiye okur Uhud, kaside söyler Bedir. Sen de bir haç günü başta Muhammed yanında. Ebu Bekir Gidenlerin yüz bin olup dönüşünü destan yap. Ey şehir. Ebu Bekir nur, Osman da nurlar. Kureyş'in uluları karşılarında meydan okuyan bir Ömer bulurlar. Ali'nin önünde kapılar açılır. Ali'nin önünde eğilir surlar. Bedir'de, Uhud'da, Hayber'de Hakk'ın yiğitleri şehit olurlar. Bir mutlu gündeki ölüm tatlıydı. Yerde kalmazdı ruh. Kanatlıydı. Konsun yine berbazları güvercinler. Ey! Hulara karısın aminler. Gelin ey fatihalar yasinler. Vicdanlar sakat çıkmadan ya Muhammed yarına iyiliklerle gel, güzelliklerle gel Adem onlarla. Yüreklerde taşısın yine imanlar. itri beslesin tekribini. Evliya okusun Kur'anlar ve Kur'an'ı göz nuruyla çoğalsın. Kayışzade Osmanlar. Nahatını galip yazsın. Mevlidini Süleymanlar sütunları, kemerleri, kubbeleriyle geri gelsin Sinanlar. Çarpılsın hakikat niyetine cenaze namazı kaldıranlar. Gel ey Muhammed, bahardır. Dudaklar ardında saklı, Aminlerimiz vardır. Haçtan döner yürür gel. Miraçtan iner gibice. Bekliyoruz yıllardır. Bulutlar kanat, rüzgar kanat, Hızır kanat, Cibril kanat. Nisan kanat bahar kanat. Ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat. Açılsın göklerin kapıları. Açılsın perdeler kat kat. Çöllere dökülsün yıldızlar. Dizilsin yollarına yetimler. Günahsızlar sür gecelerinden yanak türküler yapan kızlar. Sancağını saçlarıyla dokusun Bilal-i Habeşi sustuysa ezanlarını Davut okusun. Konsun yine pervazları güvercinler. Hay. Hu'lara karısın. Aminler. Gelin ey Fatihalar ey Yasinler